Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız Muammer Bey?
Teşekkür ederim Pınar Hanım.
Mevlüt Bey hoş geldiniz. Çok şık görünüyorsunuz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. O sizin güzel bakışınız.
Mevlüt mü şık, ben mi şıkım ya? Şimdi şurada ona söyledim, ona söylemedim.
Kararsız kaldık şimdi.
<laughs> Karıştık böyle.
<laughs> İkiniz de çok şık görünüyorsunuz.
Şöyle yaklaşımlar. Düşündüğünüzde Türkiye'nin önde gelen bir organizasyonun içerisindeyiz.
Evet.
Ve burada Türkiye'nin en büyük magazin dergisinin başındaki insan. Biz de Mayadrum Ajans olarak, Mevlüt Dede Management olarak Türk dizi ve sinema sektöründe 40'tan fazla projenin oyuncularını sağlayan bir ajansız. Yani düşündüğünüzde bir magazinci ile bir ajansçı.
Evet.
<laughs> Sizi burada gördüğümüz ekstradan çok memnun olduk.
Teşekkür ediyorum.
Gecemize renk katıyorsunuz. Gece hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Teşekkür ederim. Önce Muammer Bey lütfen.
Şimdi gece gerçekten çok güzel. Şu anda gördüğüm kadarıyla çok nezih ve güzel insanlar burada. Ve ödülleri hak eden insanlar burada. Biz de Klass Dergisi olarak bugün 139. kez yılın en iyi dergisi ödülünü alacağız. Bunun için ayrıca ben mutluyum. Mevlüt benim çok yakın arkadaşım. Birlikte ödül almak. Onunla bir mutluluğumuz olacak. Mevlüt de yılın en iyi ajansı ödülünü alıyor. Ya biz ikimiz böyle bir başarılarla dolu bir dostluğumuz var.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Yani çok teşekkür ederim.
Evet, zengin içeriği, etkileyici kapakları ve özgün yaklaşımıyla dikkat çeken bir marka olmayı başaran yılın en iyi dergisi Klass Magazin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muammmer Kapucuoğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyorum efendim. Kuvvetli alkışlarla.
Evet. Efendim 139. ödülünü almak üzere değerli dostumuz Muammmer Kapucuoğlu aramızda. Tebrik ediyoruz nice ödüllere.
Hoş geldiniz Muammer Bey. Duygu düşüncelerinizi alalım mı Muammer Bey?
Evet, böyle güzel bir topluluğun önünde, böyle kalabalık bir ortamda, sizlerin huzurunda 139. kez yılın en iyi dergi seçilmenin onurunu, gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten bu ay çıkacak Nisan sayımızla birlikte 20. yaşımıza basıyoruz. 20 yıllık bir dergiyiz ve gerçekten de Klass dostlarıyla biz bugüne geldik. Zannediyorum şu ana kadar dünyada en çok ödül alan yayın organıyız. Yakın bir zamanda da biz Guinness Rekorlar kitabına başvurarak en çok ödül alan dergi olmayı da tescilleyeceğiz. Hep birlikte biz bugünlere geldik ve inşallah da 20. yılımızdan sonra 25. yılımızda, 30. yılımızda birlikte kutlamak nasip olur diyorum. Ve Klass dostlarına bize destekledikleri için her zaman çok teşekkür ediyorum.
Evet, ödülünüzü takdim edelim. Çok kaliteli bir içerik ve sektöre değer katan bir isim Sayın Muammmer Kapucuoğlu. Tebrik ederiz.
Çok sağ olun Muammer Bey. Ayaklarınıza sağlık.